Arak Osman Şanverdi'nin sunduğu Danışıyorum devam ediyor.
Sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak e, sizlerden gelen elektronik postalar vardı. Bunları genel anlamda cevaplamaya çalışacağız. Özel sorular da var. Birincisi hocam e, Profesör Ahmet Ünal Bey'e yöneltmek istiyorum. Hocam soru biraz da tıp alanında ilgili de olan bir şey olduğu için şöyle. Zeynep Güleç hanımefendi Almanya'da tıp okuyup tıp tahsili doktorayı burada yapacak. Türkiye'de çalışabilmem için, Türkiye'de tıpta uzmanlık sınavı var. Buna girmem gerekir mi? Birinci sorusu bu.
Evet. Evet. Şimdi burada biliyorsunuz e, Türkiye'deki üniversite sisteminde tek yetkili kurum YÖK'tür.
Evet.
Ben de doktoramı burada yaptıktan sonra doktora diplomamı Ankara'daki YÖK, YÖK'e gönderdim ve orada bir bölüm var. Onlar inceliyorlar ve size bir denklik belgesi veriyorlar.
O zaman arkadaşlarımız hemen w w w nokta yök nokta gov nokta t r birincisi o.
nokta gov nokta tr. Evet. Buraya göndermesi lazım ve burada tanınma, tanıtması lazım.
Tamam.
Eğer tanıtılırsa, YÖK size bir denklik belgesi verirse Türkiye'de aynı e, aynen devam edebilir.
Devam edebilir. Burada ayrıca bir de doktorasını, doktor tıbbı bitirdikten sonra bir doktora da yapmışsa bilimsel bir çalışma, o zaman bunu da aynı şekilde tanıttırması gerekiyor değil mi YÖK'e? Yani tanıttıracak ki tıpta uzmanlık sınavına denk olabilsin.
Evet, yani bütün yaptığı şeyleri e, bir dosya halinde YÖK'e göndermesi lazım ve YÖK'te e, tanıtılması lazım.
Evet.
Ama bundan önce arzu ederse YÖK'ten yazılı bir bilgi de alabilir.
Önce. Tamam.
Boşuna o vakit kaybetmemesi için.
Önce başlamak.
Tabii.
Yine devam ediyor sevgili seyircimizin maili ki genelde herkesi ilgilendiren olduğu için. Türkiye'de lisans okuyan dört yıllık diyelim bir bölümü bitiren kişi üniversitede tekrar öğretim görevlisi olmak için yüksek lisans ve doktorasını Almanya'da yapması daha mı avantajlı olur?
Evet. Hatta evet.
Siz yaptığınız için Türkiye'de Marmara mezunusunuz, Almanya'da yüksek lisans doktora yaptınız.
Evet. Evet.
Genel anlamda bu soruyu cevaplamış olalım. Ne dersiniz?
Hatta ben şunu tavsiye ederim. Yüksek lisansını Almanya'da yapsın, doktorasını Amerika'da yapsın eğer imkanı varsa.
Abi, çift dillilikten dolayı mı?
Yani şundan dolayı, hayır şundan dolayı e, bilim dünyasında her ülkenin kendine ait bir kültürü vardır. Olaylara yaklaşım tarzları vardır. Bir problemi çözme tarzları vardır. Ve mümkünse, mümkünse kişilerin birkaç üniversitede, birkaç ülkede bu eğitimlerini gerçekleştirebilmeleri kendilerine çok farklı bakış açıları kazandırır. Dolayısıyla da arkadaşımıza tavsiyem Türkiye'de yapmasın, imkanı varsa mutlaka gelsin, yüksek lisansını Almanya'da yapsın. Eğer imkan bulursa başka bir ülkede yapsın. Yok bulamazsa burada doktorasını yapsın ve bu birincisi dilini geliştirmesi için çok kendisine yarar sağlar. İki, bilimsel bakış açısını genişletir ve ders anlattığı zaman öğrencilerine e, çok daha farklı anlatabilir <laughs> derslerini. E, dolayısıyla da mutlaka tavsiye ederim. E, buraya ya da Amerika'ya ya da eğer mümkünse Japonya'ya da olabilir yani.
Ama Almanya'yı ama Almanya'yı tavsiye ediyorsunuz öncelikle.
Mutlaka.
Tabii.
Almanya e, hangi bilim alanı olursa olsun e, dünyada en tanınmış, en saygın diplomaları veren ülkedir ve Almanya'dan aldığınız bir diplomayla veya bir doktora belgesiyle dünyanın her yerinde bir iş e, yapabilirsiniz.
Avantajlı.
Şimdi sevgili seyircilerimizden gelen e, mailler biraz özel soruları iş, e, içeriyor ama sevgili seyircilerimiz biraz dikkat ederlerse biz bilgilendirme yaparak cevap aldı, verdiğimiz için genel anlamda soruların cevabı var.
Evet.
Ama şu tip sorular biraz az geliyor. Bunu da Nurşen Hanım size sormak istiyorum. otuz sekiz yaşındayım. Türkiye'de öğretmendim. E, Mehmet Ballı Bey genel anlamda hepsini cevaplamış olalım. Ve şu anda çocuk sahibi de olmuş. Dört tane çocuğu var. Gözüme diyor burada devamını kestiriyorum. Yani hem üniversite olabilir hem de master'ı. Bir, bu arada tabii okurken geçimini temin etmem lazım. Genel soru şu. Yaşı ilerlemiş, artık çoluğa çocuğa karışmış bir kişi, üniversite mezunuysa Almanya'da devamını uygun görüyor musunuz?
Evet.
İkincisi, uygun gördüğünüz diyelim finans imkanları. Çünkü okurken hedefe kilitlenince para ihtiyacı gerekecek.
Evet. Evet.
Burs, imkan ne olabilir?
Şimdi hocamın biraz önce bahsettiği gibi D A D dedik, yani hükümetin vermiş olduğu bir burs var. E, O tip burslardan e, otuz iki yaşına kadar faydalanıyor ama biraz evet o kritik olabilir ama araştırması gerekiyor hani.
otuz sekiz yaşında olduğu için faydalanamayabilir.
E, bir diğer sebep de dört çocuğu var bu beyin. Yaş önemli değil bakınız eğitimde. Gözüne kestiriyorsa zaten yolun yarısı yani başarmış demektir zaten.
Peki daha önemli ne faktör vardır?
En önemlisi finans kendisinde dediği gibi. E, Dört çocuğu var, ailesi var. En en önemlisi de Süleyman Bey dil tabii ki.
Yani bu kadar sürede bu dil ne oldu değil mi Almanya?
E, Evet, Almanya'da yaşayan bir bey tahsilli olmasına rağmen yıllardır yaşamış. E, tabii ki yaşadığı çevreye göre bu dili konuşmaktadır bu bey, tahmin ederim.
Ama üniversitede biraz fark alır.
Üniversitede daha yüksek dil istenecektir. Hochdeutsch dediğimiz ve yaşadığımız ülkeye göre.
Hatta üniversiteye giriş şartlarında onu bir genel sizden rica etsek, yani bir üniversite müracaatta istenen şartlar, hem arkadaşlarımızın sorunu cevaplamış olalım.
Evet, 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 evet. Hı.
Dil içinde bir standart var. İngilizce'de TOEFL ama Almanca için
Evet. Almancasının D- D S A dediğimiz sınav var ya da Studienkolleg dediğimiz okullar var.
eğer hiç mi gitmemişse tabii.
Hiç evet gitmemişse lise son lise son sınıf şeklinde bölüme dayalı bir bölüm. Bu sınavlara girmek zorunda, yani dilini TestLauf aynısı.
TestDaF dedikleri var, o da aynı. Evet.
Bunlar da dili kanıtlamak zorunda. Bu her ülke için geçerli ama yaşadığımız ülkede tahsil yapmak istiyorsak bu mantığa uygun olanı da bu.
Tabii yani Fransa, İngiltere, diğeri de olsa
Evet, anlamasak mesela Fransa'da ben üniversite okuyorum, bir kelime Fransızca bilmiyorum. Ne anlayacağım, ne araştıracağım.
sadece İngilizce bilmem yetmez tabii.
Evet, bunu belgelemem de gerekiyor teoride yani. Ben bir üniversiteye başvururken benden ilk bu istenilecek. Sen bu ülkenin dilini gerçekten konuşabiliyor musun yüksek düzeyde? Bunu da sınavlarla, sizin bahsettiğiniz sınavlarla kanıtlayabilirim.
O temel bilgi şunu vermekte fayda görüyorum. Mesela İngilizce için belirli bir puan var ve işte o seviyeye imtihana girip alıyorsunuz.
Evet, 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 evet,
beş yüz beş yüz elli bunların e, şeyle Almanya'da olduğumuz için biraz Almanca ile ilgili olan şey söylemek istiyorum.
evet, evet,
Yani o D S A dediğimiz sınav, TestDaF dediğimiz sınavların da nereden baksanız altı sekiz aya kadar bir dil öğrenimi ve bitirince alınan yaklaşık beş diplomadan sonra bu bir yüksek seviye demektir.
evet. Tabii tabii. Evet, evet.
Direkt dil. Bu arada Fransa ve diğer ülkelerden gelen sorular da var. Ben o zaman seyircilerimize, biz şu anda Fransa ile ilgili bir bilgi vermedik ama genel anlamdaki bilgiler için w w w nokta Akademi eksi e v nokta org adresinden Fransa, Belçika, İngiltere, yani geçen programlarımızda da bahsetmiştik. Almanya'daki Akademi Çatı Derneği, Eğitim ve Danışmanlık Derneği, Yurt dışı okuma rehberi kitapçığı bulunan bir kurum. Aynı zamanda elemanları var. Sevgili seyircilerimizden Avrupa'nın bütün ülkelerinde nasıl bir öğrenim istiyorlarsa w w w nokta akademi ki academi diye yazılıyor, eksi e v nokta org arkadaşlarımız yazacaklar. Bu internet adresinden ülkeler hakkında bilgi alabilirler. Ee, ben şöyle bir soru daha vardı ama üniversitelerin e, şeyleri önemli mi hocam? Siz en azından yani burada bitirdiniz, Türkiye'de burayı tanıyorsunuz.
Evet.
Mesela isimleri, kimisi diyor ki Almanya çok iyi ama Hollanda üniversiteleri, Fransa üniversiteleri ki burada bir birkaç mailimizden birisi de şu. Ben mesela Hollanda'da bachelor'ımı aldım.
Evet.
Master'ımı da diyor başka bir ülkede mi yapayım? Yoksa Hollanda'da mı?
Evet.
Hangi üniversite, yani fark eder mi?
Başka ülke.
Master derecesini almak hangi üniversitede olursa olsun bu düşünce fark eder mi?
Bakın şimdi şöyle bir durum var. Avrupa'da e, bu Bologna sürecinin de e, e, sebeplerinden birisi ya da gerekçelerinden birisi şudur. Her üniversite öğrencisi bir dönemini en az yabancı bir ülkede okusun.
Hı hı.
Yani mesela bizim üniversitemizde okuyan bir öğrenci eğer üçüncü dönemi gidip de İngiltere'de okursa aldığı derslerin tamamını biz Almanya'daki üniversite olarak tanıyoruz.
O zaman iki ülke tarafından da öğrenim görmüştür diye bir belge de alıyor mu?
O ayrı bir şey. O çiftli eğitim dediğimiz, mesela bu Hochschule Reutlingen'de var.
Hı.
Deutsch, Französisch dediğimiz iki dilli eğitim var. Orada eğer okursa öğrenci hem Almanya diplomasını alıyor hem de Fransa diplomasını alıyor.
Peki sizin dediğiniz gibi bir sömestr içinde giderse farkı?
Bu ayrı. Benim dediğim ise ve o sadece orada gidiyor, bir dönem oradaki dersleri alıyor, kendisine e, getiriyor o kredilerini. Biz onu aynen üçüncü dönemi Almanya'da okumuş gibi sayıyoruz ve eğitimine devam ediyor. Bu ne kazandırıyor öğrenciye?
Yani ülkeleri tanıyıp değil,
Hem ülkeyi tanıyor, hem dilini öğreniyor, hem de oradaki profesörlerin ders anlatımları, olaylara yaklaşımlarını öğreniyor. Mesela bu Türkiye ile Hochschule Reutlingen arasında da var. Biz mesela öğrencilerimizi İzmir'e gönderiyoruz. dokuz Eylül Üniversitesi'ne gidiyor bizim öğrencilerimiz. Onlar da bize geliyorlar. Şimdi dolayısıyla ben mesela geçen dönem benim bir öğrencim İzmir'e gitmek istedi. Benden bilgiler aldı. Ne olur, nasıl olur falan diye. Onları ben kendisine anlattım. Geçenlerde mail attı. Çok memnun kaldım. Ee, bayağı iyi şeyler öğrendim dedi ve geldi. Şimdi ne oldu? Türkiye'yi tanıdı. Türk kültürünü öğrendi ve oradaki profesörlerin yaklaşımını öğrendi. Şimdi geldi bizi mesela oradaki hocalarla karşılaştırma imkanına sahip oldu.
pratikte bunun en büyük avantajı emsallerine göre, yani ülke görüyor, farklı bölümler görmüş oluyor, iki dil.
Tabii. Tabii. Şu bakış açısı genişliyor.
Evet, evet.
Yani siz ne kadar fazla farklı yerlerde eğer eğitiminizi devam ettirirseniz o kadar farklı bakış açınız olur. Ama bir yerde kalırsanız devamlı direkt bakış açınız olur.
Hı hı.
Yani o biraz iyi değil yani.
Doğru, analitik.
O biraz daha değişmesi lazım.
Ama bir konuda devam edip fakat farklı ülkelerde o kendi alanında genişletmek güzel.
Tabii. Tabii.
Ee, bir mail daha alıp biz programımıza devam edelim. Almanya'nın Hessen eyaletinden e, bir seyircimizin e, genel anlamda eyaletler bazında olduğu için siz eyaletleri söylediğinizden söylemek istiyorum. Abiturunu yani liseyi bu sene bitiriyor. Psikoloji, sosyoloji e, nasıl bir yol izlememi tavsiye edersiniz diyor. Ne dersiniz? Siz psikoloji eğitimi de görmüş bir insansınız. Yani sosyoloji, psikoloji okunmak istense, sonunda da Türkiye'de okumak isterse ama e, hangisini tavsiye edersiniz? Şu anda bitiriyor lisesini.
Ee, tabii ki tavsiyem güzel bölümler tercih etmiş. Hani ilgisini çeken bölümler.
Evet.
Ee, tabii ki bu arkadaşımız bitirdikten sonra Türkiye'de de okuyabilir. Aynı dediğimiz gibi YÖK, YÖK'ten denklik sağ.
Ama bir denklik sağlaması gerekir mi? Şey, şey, şey denkliği yani lise diploması denktir Türkiye lisesi.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii lise diplomasının denkliği şart. Bir de bu e, Almanya için mesela Abitur veya Bakalor dediğimiz lise son veya lise bitirme sınavları ülkeden ülkeye de, isimleri değişebilir. Bu sınav şart tabii. Nasıl Türkiye'de Ö S Y M var?
Bir farkı yabancı ise yabancı öğrenci sınavına girecek.
Tabii tabii yabancı e, öğrenci sınavına girecek. E, bu YÖK e, denkliği yine sağlıyor Türkiye'den.
Hı hı.
Orada başvuracak yani bilgi alabilir ilk başta.
Peki Almanya'da okuyacağı okul tipleri ne tipler var? Abituru bitirdikten sonra yani yüksekokul bakımından e, nasıl bir yol ayrımı var?
Evet, evet. Mesela günümüzde bachelor dediğimiz e, bir, bir diploma türü var.
Bu diploma türü.
Mesela bu üç yıl ile dört yıl, üniversite Fachhochschul'larda üç yıl.
Hı, bir Fachhochschule var Almanya'da.
E, evet, bu bölüm için üniversite gerekiyor. E, e, genel Abitur dediğimiz Abitur'la okunabiliyor. Üniversitede dört yıl sürebiliyor be- e, bachelor dediğimiz bölüm. Bunu yaptıktan sonra dediğimiz gibi bir master yolu takip edebilir ilerletmek isterse. Daha ilerisini düşünürse master'a doktora ekleyebilir. Kendi bu e, bölümün.
Ama genel anlamda diplomayı almak için bir dediğiniz gibi Fachhochschule var dediniz, bir de üniversite.
Evet. Evet, evet ama bu bölümde üniversite Almanya'da.
Abitur olduğu için.
Üniversite, sosyoloji ve psikoloji bilim dalı olarak hı hı, üniversitede.
Tamam. Ama isteyen yani sosyoloji, psikoloji yani alan olarak derse.
Evet, evet alan olarak yani bu sırf bu branşlar üniversitede var.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yani okuması gerekiyor.
Tamam. O zaman mecbur üniversite. Hocam size şunu sorabilir miyim?
Üniversite okuması gerekiyor.
Almanya'da Nurşen Hanım Fachhochschule'de dedi, üniversitede.
Evet.
Bölüm olarak bu bölüm üniversitede ama bu ayrım diğer Avrupa ülkelerinde pek göremiyoruz.
Evet.
Neden?
Evet.
Almanya'da ikisi de yüksekokul anlamında olan üniversite ve Fachhochschule ayrımı nedir?
Evet.
Ne gibi farklılıkları var, avantajları?
Evet. Şimdi Almanya'da dediğiniz gibi üniversite sistemi ikiye ayrılır. Bu e, daha doğrusu yüksek öğretim sistemi ikiye ayrılır. Şimdi burada bir üniversiteler vardır, bir de Fachhochschule'ler vardır. Ya da Hochschule dediğimiz hem burada hem burada olanlar vardır. Şimdi bu ne demektir? Bu iki kurum arasındaki tek fark birisinin doktora yaptırma yetkisinin olması, diğerinin doktora yaptırma yetkisinin olmaması.
Ama orayı bitiren doktora yapmak istese diğer tarafa gidebilir mi?
Kanunla, şimdi onu söyleyeceğim. Almanya'da biliyorsunuz bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de böyle üniversiteler kanunla kurulur. Kanunla burada üniversitelere doktora yaptırma yetkisi verilir. Fachhochschule'lere kurum olarak doktora yaptırma yetkisi verilmez.
Ama
Yani siz eğer Fachhochschule'lere giderseniz orada lisans ve yüksek lisansı yapabilirsiniz.
Doktorayı burada yapamazsınız. Fakat buradan çıktıktan sonra yeni sistemde, Bachelor Master sisteminde gidersiniz, üniversitede doktoranıza devam edersiniz. Yani kurum olarak üniversiteler doktora yaptırma yetkisine sahip kurumlardır. Fachhochschule'ler ise e, doktora yaptırma yetkisine sahip değildir. Bu nereden ortaya çıktı? Niye böyle bir şey oldu? Bu bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Almanya'daki eyalet başbakanlarının yaptığı bir toplantıya dayanıyor. Ve gerekçe de şu, biliyorsunuz üniversitelerdeki çalışmalar e, bazı durumlarda çok teorik ve sanayinin, ekonominin ihtiyaçlarına çok hızlı bir şekilde cevap veremeyecek şekilde oluyor. Şimdi Almanya bunu gördüğü için şöyle bir sistem düşünüyor. Biz diyor herhangi bir bilim alanında uygulamaya yönelik bir yükseköğretim kurumuna sahip olalım. Birincisi bu olsun. İkincisi de o bilim alanının araştırmaya ve ilerletilmesine yönelik bir kurumumuz olsun. Dolayısıyla önce Fachhochschule'ler kuruluyor. Daha doğrusu üniversiteler zaten var. bin üç yüz yılında mesela Heidelberg Üniversitesi var. Ee, üniversiteler zaten var. Ve bu bin dokuz yüz altmış sekiz yılındaki toplantıdan sonra, tabii bunun devamı da oluyor. Ondan sonra diyorlar ki biz de Fachhochschule sistemini kuralım. Bu da yükseköğretim kurumudur. Yalnız burada çok önemli bir nokta var. Türkçe'ye çevrilirken bunlar meslek yüksekokulu okulu olarak çevriliyor.
O zaman da Türkiye'deki iki yıllık meslek yüksekokulu akla geliyor.
Bu çok yanlıştır. Aynen öyle. O akla gelir.
Ama değil.
Bakın az önce ne dedim ben? Ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora. Şimdi siz o zaman ta aşağı indirmiş oluyorsunuz bu seviyeyi.
Şunu demek doğru mu hocam? Şunu demek doğru mu?
Evet.
Mesleki yüksekokul. Meslek alınabilen bir yüksekokul. Meslek yüksekokulu iki yıllık anlamda değil.
Aslında e, direkt şöyle demek lazım. Uygulamalı, uygulama ağırlıklı üniversite ve araştırma ağırlıklı üniversite.
Uygulamalı yüksekokul. Güzel. Peki,
Zaten İngilizceye çevirirseniz bu Fachhochschule'leri Almanlar da bu şekilde kullanılıyor. University of Applied Science deniyor bunlara.
peki hocam.
Evet.
Şimdi bir kardeşimiz üniversiteyi mi, Fachhochschule'yi mi tercih etsin? Yani avantaj, dezavantaj.
Tamam.
Hangisini tavsiye edersiniz?
Evet. Şimdi şöyle. Bu e, Fachhochschule'lerde, yalnız burada bir konu eksik kaldı. Az önce ne dedik? Bir ismi Fachhochschule olanlar var, bir de üniversite olanlar var. Bir de Hochschule olup da hem buraya ait hem de buraya ait olanlar var. Mesela birinci örneğimiz e, R W T H Aachen dediğimiz Rheinische Westfälische Technische Hochschule. Bu şimdi Aachen'daki bir üniversitedir ve bu Harvard seviyesinde çok kaliteli bir üniversitedir. Ama bunun sonunda, isminin sonunda Hochschule vardır. Siz şimdi bunu Türkçe'ye çevirirseniz yüksekokul diye çevirirsiniz. O zaman da o kadar büyük bir hata yaparsınız ki yetişkin bir insana çocuk demek gibi bir şey olur bu.
Tamam.
Tamam.
Sizin evet.
Şimdi dolayısıyla bunu, bunu yapamam. Burada mesela e, Rheinische Westfälische Technische Hochschule. Bunun adı Aachen Üniversitesi'dir. Türkçe'ye çevirirseniz.
Böyle çevriliyor.
Böyle çevirmeniz lazım. Öbür tarafta da örneğin Hochschule Pforzheim var. Bunu da çevirirken ne diye çevirmeniz lazım? Bu da üniversite.
Pforzheim Yüksekokulu.
For, hayır, For, e, Pforzheim Üniversitesi ama uygulama ağırlıklı üniversite. Bu anlaşılır.
Bu anlaşılır.
Yani bazı kelimeler var ki Almanca'da bunu Türkçe'ye çeviremiyorsunuz. Mesela örneğin bir tane daha ben örnek vereyim. Hausmeister dediğimiz bir kelime var. Şimdi siz bunu Türkçe'ye çevirdiğinizde bunu ev ustası diye çeviremezsiniz.
<laughs> Ev ustası. Evet.
Kapıcı diye hiç çeviremezsiniz.
Tamam.
Türkiye'de eğer siz bunu kapıcı diye çevirirseniz size işte e, hizmet eden insan anlaşılır.
Tamam.
E, ev ustası zaten değil bu adam. Yönetici hiç değil. Yani öyle bir kavram var ki bazen bir dilde başka dile çevirdiğinizde hiç alakası olmayan bir kavram ortaya çıkıyor. Bu nedenle benim tavsiyem şu: doktora yaptırma yetkisi olan üniversite, e, yükseköğretim kurumu, doktora yaptırma yetkisi olmayan e, kurum, bu şekilde düşünülmesi lazım. Ama Türkçe'ye çevrilirken hepsinin üniversite olarak çevrilmesi gerekir.
Yani ben özetle seyircilerimize, genç kardeşlerimize, tabii biz biraz akademik konuşuyoruz, tam şey yapamayabilirler.
Evet. Ha, tavsiye geldi. Evet. Tamam.
Almanya'da öğrendiğimiz bir üniversite, hepsi de yüksekokul anlamında bir üniversiteler var.
Bir de tamam.
Bunlar akademik devam ediyor. Bir diğeri uygulamalı üniversite anlamında, mesleki anlamda yüksek okullar var, Fachhochschule diye.
Evet.
Bir diğeri de normal Hochschule konumunda olup, öyle değil mi? Normal Hochschule.
Evet.
Ama şöyle, e, bunlardan e, mesela akademik devam etmek istemiyor. Kısa sürede mezun olmak istiyor.
Ha, onu ben anlatayım isterseniz. Tamam.
Buyurun.
Şimdi onu ben hemen anlatayım. Şimdi eğer az önce ne dedik? Bunlar uygulama ağırlıklı üniversitelerdir. Bunlar da araştırmaya yönelik ve bilimin geliştirilmesine yönelik üniversiteler. Eğer bir arkadaşımız ben bir an evvel eğitimi tamamlayıp dört yıl bachelor eğitimi tamamlayıp sanayiye girip paramı kazanacağım, hayatımı kazanacağım derse Fachhochschule'yi ben tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü bizim e, oradaki eğitim sisteminde şu var. Öğrenci çıkar çıkmaz derhal hemen sanayiye girdiğinde çalışabilecek şekilde, orada şeflik, müdürlük yapabilecek şekilde yetiştirilir. Dersler tamamen uygulamaya yönelik verilir. Öbür tarafa geldiğinizde, üniversiteye giderseniz çok ağır bir, örneğin makine mühendisliğinde önce bir dört dönem ağır bir makine e, şey, matematik eğitimi görürsünüz. Çok ağır.
Evet.
Fizik, mekanizma, e, bunun gibi bazı e, şeyler var, dersler var, onları görürsünüz. Şimdi siz bunları aldıktan sonra öyle bir yapıya kavuşursunuz ki artık o bilimsel çalışmaları çok rahat yapabilecek duruma gelirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla eğer bir arkadaşımız ben ileride üniversite hocası olmak istiyorum ya da bilimsel araştırmalar yapmak istiyorum ya da firmalarda Ar Ge bölümlerinde çalışmak istiyorum derse üniversitelerde okusun.
Tamam.
Öbür arkadaşımız ben bir an evvel hayata atılmak istiyorum, hayatta bana lazım olacak bilgileri bir an evvel almak istiyorum derse o da oraya yönlensin. Ama sonuç itibariyle ikisi de üniversite mezunudur. Bunun bilinmesi lazım. Yani şimdi Türkçe'ye çevrildiği zaman meslek yüksekokulu dediğiniz zaman bu çok e, şeyin derecenin düşürülmesi olur.
Tabii.
Bu çok yanlış.
Tamam, bu alınan diploma da tabii Türkiye'de YÖK kanalı tarafından da YÖK üzerinde de tanınmış olacak.
Tabii Türkiye'de YÖK yetkilidir.
YÖK üzerinde.
Az önce dediğimiz gibi orada tanıtması lazım.
Tamam. Ki en çok Almanya ile ilgili sorular var. Master. Ben tekrar dönüp hem de bu bölümde bir yinelemiş olacağız. Almanya'da master için nasıl bir yol izlenmesi lazım? Siz bunu nasıl tavsiye edersiniz? Biz konulara biraz girdik başlangıçtan beri ama ben Türkiye'den bir yüksek lisans veya okul bitirdim.
Evet, evet, evet.
Üniversite mezunuyum. Geldim Almanya'da master yapacağım.
Evet, evet,
Ama gelmeden önce veya gelirken yani değil, müracaat etme, bu yolu bir söyleyebilir misiniz?
evet. Türkiye'den buraya gelirken değil mi?
Evet, evet.
Türkiye'den ilk başta hocamın da konuya başlarken söylediği gibi internet yoluyla günümüzde çok kolaylıklar var.
Evet.
İlk başta araştırmalıyız. YÖK yetkili dedik ama internete girdiğimizde okumak istediğimiz bölümü net bir şekilde belirlemeliyiz.
Hı hı.
Bunu bilmeliyiz.
Üniversiteyi de seçmeliyiz.
Üniversiteyi de ona göre seçmeliyiz. Bilhassa Avrupa'da Almanya başta olmak üzere E, söylediğimiz gibi danışman profesör e, çok önemli.
Hı hı.
Türkiye'dekine göre biraz daha farklı bu eğitim sisteminde. Türkiye'de yine bu tezi hazırlarken kolaylıklar olabiliyor. E, tez konusunda ders de alabiliyorsun. Bu Almanya'da bazı üniversitelerde oluyor, Türkiye ve Amerika gibi. Ama tür, e, bu bir ilk şart gibidir. Dil, sonra danışman profesör. Bunları ayarlayacağız. Bölümümüzü bileceğiz. Hangi bölüm okuyacağımıza karar vereceğiz. Özel projelerde mesela doktora yapmak isteyen bir arkadaşımız master'ını yapmış diyelim Türkiye'de. Doktora profesör arıyor danışman için. Burada ek bir proje de araştırabilir. Mesela finansesi için bilhassa ekstra bir benzeri projeler de araştırmaya başlayabilir.
Hı hı.
İnternet yoluyla üniversitelerinde müracaat edebilir. Bir diğeri ise e, mesela bu çok önemli. E, lisans e, ve benim bilgime göre lisans ve lisansta e, burs yani yardım daha zor oluyor lisansta. Ama master ve doktora da kolaylıklar olabiliyor. Burada imkanlar var.
Süre de var tabii, yani uzun uzunluk var.
Süre de var. Evet. Burada mesela ya projelerden ekstra bir e, yardım alabiliyor, maddi yardım, burs ya da D A D dediğimiz hükümetin sunmuş olduğu yardımdan da faydalanabiliyoruz. Almanya için ve başka ülkelerde de var bu tabii ki. Yani bu bir yol. Önce e, bir diğer teknik de Süleyman Bey, bu da bir e, tavsiye olabilir. Lisansımızın son senesi misal. Master yapmak istiyoruz. Yurt dışını önceden araştır, master eğitimin bir parçası demiştik konuya başlarken. Mesela Almanya'da bir üniversite okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim ülkemde, Türkiye'de. E, ben e, son sınıfı Almanya'da okuyaraktan e, o son sınıfı okuduktan sonra master'a geçiş yapabilirim.
Hı hı. Direkt.
Daha kolaylık olur. Hem yabancı dil açısından hem de üniversiteyi tanımış olurum, alışmış olurum, bölümüme yakın, profesörlerimi daha yakın tanırım.
Tamam. Bir de alışmış olursunuz. Tabii. Tabii.
Bu da bir tavsiye tabii ki.
Evet. Çok teşekkürler. Şöyle yapalım. Şimdi bir reklam arası vereceğiz. Reklam arasından sonra yine kısa genel anlamda mailler ve doktora yapma şartları, doktora ve denklikle ilgili de sizden TÜKİ'den alınan diplomalar. Sevgili seyirciler, danisiyorum et samanyolu t v nokta e u adresine postalarınızı gönderebilirsiniz. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla.
Arak Osman Şanverdi'nin sunduğu Danışıyorum reklamlardan sonra devam edecek.